Ve la yenamu kalbi. Gözüm uyur ama benim kalbim uyumaz ya Ayşe buyururlardı. Yani yirmi dört saat kalp Allah, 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 kalp. <laughs> Aşk eri öyle diyor, Mevlana öyle diyor. Gerçek er o ki uyuduğu halde kendini sabahleyin yürüyenlerin menzilinde bulsun diyor. Bilmem cemaatimden bunu anlayan oldu mu acaba? Hı? Müslümanlar. Gerçek er o ki yatıp uyuduğu halde sabahleyin yürüyüp koşanların vardığı yerde bulsun kendisini diyor. Ne demek o? Uykuda dahi bir nefes Allah'tan gaflet etmeyip sefere devam eden insan. Benim bütün derdim bu. Eğer hocam bu dert, bu dert bize gelmiyor diyorsanız bana haber verin, gelecek cuma derse çıkmayın. Evet. Hocam sen neredesin? Sen neredesin? Dünya nerede? Bırak sen bu hikayeleri diyorsanız bana açık söyleyin, gelecek cuma çıkmayın. Siz kendinize göre bir hoca bulun. Evet. Yok hocam öyle değil. Sen bize Allah'ımızın kurbiyetinden bahset. Biz yine dinleriz de yapacağımız kadarını, becerebildiğimiz kadarını yaparız diyorsanız, eh, gelecek cuma sağ olursam yine derse çıkacağım inşallah. Muhterem mümin kardeşlerim. Ya ağzımızın tadı, kalbimizin tadı, aklımızın tadı, dimağımızın tadı, her şeyin tadı Allah ile beraber olmakla ancak. Yoksa, yoksa maşuktan ayrı düştükten sonra, Allah'tan ayrı düştükten sonra